Merhaba değerli arkadaşlar. Xerte uygulaması dersimize hoş geldiniz. Bugün Hotspot Image'i işleyeceğiz. Şu şekilde bir işlem yapar. Herhangi bir resmin üzerine geldiğimizde açıklamak istediğimiz yeri şu şekilde çizebiliyoruz. Örneğin bakın şuralara geldiğimde ve onların herhangi bir yerine tıkladığımızda o konu hakkında bize yan tarafta bilgi verecektir. Mesela şurada giriş çıkış portları vesaire, RAM slotları gibi, yani çizilen yerlere tıkladığımızda bize o konu hakkında bilgi verecektir. Peki bunu nasıl yapacağız? Gelin birlikte bakalım. İlk önce bu yaptığımız örneği silelim şuradan. Geliyoruz buraya. Interactivity Hotspot Image After. Burada başlık vereceğiz. Herhangi bir başlık verebiliriz burada. Hotspot Image vereceğiz. Burada açıklamak istediğimiz, yani hangi konu hakkında bilgi vereceğiz. Mesela şuraya anakartta diyebilirdik. Buraya da anakartı açıklayabiliriz mesela. Ben önceden hazırladığım bilgi var. Onu buraya ekleyeceğim. Şurada ekledik buraya. Ondan sonra bir tane fotoğraf seçmemiz gerekiyor. O yazı sol tarafta geleceğiyle ilgili buradan seçebiliriz. Left. Burada da istediğimiz resmi ekleyeceğiz. İki tıkladığımızda resim eklenecektir. Şu şekilde bakabiliriz. Ön izleme. Evet, burada gördüğünüz gibi anakart ve onunla ilgili açıklaması yazısı geldi. Ama bu resmin herhangi bir yerinde şu an hiçbir işlem yapmıyor. Şimdi bir tane yeni hotspot ekleyelim. O hotspot'a da hangi işlem yapmak istediğimizi yazacağız. Buraya giriş çıkış portları yazalım. Şuraya tıklayıp da istediğimiz bölgeyi seçeceğiz. Şu şekilde.
OK diyeceğiz. Şimdi o bölgeyi açıklayacağız aşağıda. Şurada giriş çıkış portları diye açıklayalım orayı. Açıklama yazısını da alıp yapıştırıyorum şu şekilde. Play diye tıklıyorum. Bakalım ön izlemesine. Şurada üzerine geldiğimde border çizgisi geliyor. Üzerine tıkladığımda yan tarafta bilgiyi bize veriyor. Peki bundan birçok konu hakkında aynı işlemi yapalım. Burada mesela ne diyelim? RAM slotları. RAM slotları hangi kısımda? Şuradaki. Bunlar RAM slotlarıdır. Bunları şu şekilde seçtik. Burada da RAM hakkında bir kısa bilgi verelim. Şu şekilde yapıştırdım. Bir tane daha ekleyelim. Burada ne yapacağız? Ekran kartı. Ekran kartı hangisi? Şuradaki ince çizgi. Ekran kartından iki tane var. Birini açıklamamız yeterlidir. Burada bir tane, burada bir tane. Birini açıklamamız yeterli. Ekran kartını açıklayalım burada. Şu şekilde alıp yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdık. Şimdi bir tane daha ekleyelim. Hotspot'tan. Şimdi BIOS pili. BIOS pilinin bölgesini seçeceğiz. Şurada küçücük gördüğünüz şuradaki. Oraya ekleyeceğiz bunu. Tamam. Burayı da seçtik. BIOS pili hakkında burada kısa bilgi verebiliriz. Şu bilgiyi alacağız. Buraya yapıştıracağız. Tamam. Şimdi bakalım hepsine. Bakın herhangi birinin üzerine geldiğimizde yan tarafta border çizgisi gözüküyor. Tıkladığımızda burada bize bilgi verecektir. Giriş çıkış portları, ekran kartı, BIOS pili vesaire. Evet arkadaşlar, Hotspot İmage bu şekilde bir işlem yapar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.